Dünya borsaları yükselişine devam ediyor. M S C I Tüm Ülkeler Endeksi Aralık iki bin yirmi bir seviyesini aşarak yeni bir zirve yaptı. Ancak tüm gemileri yüzdüren bir yükseliş söz konusu değil. Teknoloji hisseleri öncülüğünde yeni zirveler yapan Amerika ve Japonya hisseleri küresel yükselişte başrolü oynuyor. Teknoloji ağırlığı zayıf olan Avrupa yükselişte geride kalıyor. Piyasalar, beklentilerin altında kalan Amerika I S M ve tüketici güveni verilerini sevdi. Zayıf veriyi, Fed'in Haziran ayında faiz indireceğinin işareti olarak gören S and P ve Nasdaq yeni zirvelerle yoluna devam ediyor. Tahvil piyasasında sert kazançlar görüldü. Yapay zeka dalgasını arkasına alan yarı iletkenler yükselişte öncü konumda. Teknoloji hisselerinde genel bir alım söz konusu değil. Nvidia ve A M D gibi çip üreticileri yeni zirveler yaparken Google ve Apple gibi devler negatif ayrışıyor. Teknoloji ağırlığı sınırlı olan Borsa İstanbul, geçen hafta küresel yükselişe katılamadı. Dünya piyasalarındaki yükseliş, yerleşik bireysel yatırımcı için boğa tuzağı olarak kullanıldı. Banka hisselerindeki satışlarla endeks kritik iki yüz doksan dolar desteğinin hemen üzerinde kapattı. Ereğli ve Tüpraş gibi büyük şirketlerde ve küçük hisselerde alış olmasa endeks daha sert gerileyebilirdi. Borsa İstanbul'un dünyadan negatif ayrışmasına yol açan iki temel neden görüyoruz. Ekonominin kur, enflasyon, ücret faiz sarmalından çıkmakta zorlanması ve son dönemde hızlanan rezerv kaybı. Ama son dönemde piyasalardaki satışın temel nedenlerden çok pozisyonlanmayla alakalı olduğunu düşünüyoruz. Ekonomik politikalarda rasyonel zemine dönüşe, C D S oranlarında ve Türkiye'nin dış borçlanma maliyetlerinde sert düşüşe rağmen yabancı yatırımcı Borsa İstanbul'a girmekte nazlı davranıyor. Yabancı yatırımcı gelecek ümidiyle banka ve holding gibi BIST otuz hisselerinde kredili pozisyon alan büyük yatırımcı pozisyonunu taşımakta zorlanıyor. Bu nedenle iyi haberleri boğa tuzağı olarak kullanıyor. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Ancak son dönemde çok dayak yiyen yatırımcılar tepki alışı için temkinli olacaktır. Endeks kritik bir seviyede. Mehmet Şimşek'in piyasalar açılmadan önce verdiği mesajlar piyasanın yönünü belirleyecek. Bankalar haber akışına en duyarlı sektör olmaya devam edecek. Beklentilerden zayıf sonuçlar açıklayan ancak iki bin yirmi dört için dengeli bir tablo çizen Arçelik'te sınırlı negatif bir tepki öngörüyoruz. Faaliyet karı iyi gelen ancak net karı beklentilerin altında kalan Oyak Çimento'da nötr tepki bekliyoruz. Türkiye, İtalya ve Bulgaristan'da kaplamalı cam yatırımı açıklayan Şişecam'da pozitif tepki öngörüyoruz. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Emlak G O, T A V ve Tüpraş. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.